Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videoyla beraber karşınızdayım. Bu videoda size daha videosunu çekeceğim ama önce bot savaşının nasıl yapıldığını göstereceğim. Ben bot savaşı ve bot savaşı iki ve bot savaşı diye mapler yaptım. Size nasıl yapıldığını göstereceğim. Soygun ve ödül avı yaptım. Elmas kapmacasını da yapabiliriz. Şimdi harita oluşturucudan elmas kapmacayı seçip ben bot üç yapacağım bu map'in ismini. Tamam deyip oluşturuyoruz. Böyle görmüş olduğunuz gibi e, madendeyiz. Bunu seçip e, şuradan tümünü yansıt deyip şöyle ilk önce e, şey yapalım. Şunu şuraya alalım. Hepsini sil. Tümünü yansıt da. Ve hepsini böyle her yeri su yapacağız. Bir süre sonra zaten duracak. Arkadaşlar buralara su yapıyoruz. Şuraları da iyice kapattık. Görmüş böyle bir alan kaldı. Şöyle şu kısmı da biraz su yapalım. Aynen, biraz zor olsun değil mi? Botlar savaşacak sonuçta. Şimdi arkadaşlar şurayı şöyle bir kapatalım. Şimdi bunu tekliği seçeceğim. Kaldıralım şurayı. Ve bot savaşımız hazır. Son bir aşama kaldı. Buradan trambolini en sona koyacağım. Buradan kırmızı botlar şurada olsun. Mavi botlar burada da olsun. Benim botlarım yani. O benim botlarımın tabii ki de beni görmemeleri için çalı koyacağım. Botlar bana görürse bana, beni görürse bana ateş ederler. Şu ön sırayı da şöyle şey yapalım. Varil yapalım. Şunu biraz şuraya koyalım. Evet. Hazır. Map'imiz bu kadar. Siz tabi istediğiniz her yeri şu yapabilirsiniz. Ben kendi bölümümü hazırladığım için şimdi e, şöyle yapacağım. Şurayı da biraz şey yapalım. Çünkü e, küçük bir map olması lazım. Sonuçta botlar savaşacak burada. Şöyle her yeri su yapalım.
Daha sonra şuraları da kapatalım. Şurayı da kapatacağım. Ve görmüş olduğunuz gibi şöyle küçücük böyle dikine bir map oldu. Siz tabii bunu istediğiniz yapabilirsiniz. Böyle ben dikine yaptığıma bakmayın. Hatta ben biraz daha küçülteyim. Şuraya kadar su koyayım. Şuraları kapatalım. Şöyle iki sıra daha ayrıyetten su ekleyeceğim. Kapalı ve yani biraz düşük bir map olsun. Hı. Şimdi buradan seçip şuraları kırmızı botları, buraları mavi botları. Tamam. Bunu kaydediyoruz. Çıkalım. Şimdi deneme vakti geldi. Geldim yaptığım maplerden bot üç seçtim. Ben e, yani hızlı bir şekilde karşı tarafa geçecek bir karakter almak istiyorum. Brock. Çünkü üst tarafı yani yan tarafları kapalı olduğu için Carl'la gidemezsin. Daryl'la zor gidersin. Ve yani şöyle göstereyim. Bu kadar az karakterle ancak Brock'la ilk aksesuarıyla zıplayarak karşı takımı geçer. Zaten, zaten buna gerek yok. Benden bir botu, karşı takımdan iki botu kapatıyorum. Ve hazıra basalım. Şimdi maç başlar başlamaz kalkanımız olmayacak. Bana Piper, karşı takıma Bull geldi. Ben direkt atlıyorum. Hiç savaşa dahil olmadan atladım. Ve arkadaşlar artık botları siz de bu map'i yaparsanız, ama arkadaşlar sizden bir isteğim var. Eğer siz de bot savaşı çekmek istiyorsanız e, ve bot savaşı maplerini benden aldıysanız lütfen e, şey kısmına e, savaş kısmına aldığınız kişinin, yani benim YouTube kanalımın linkini bırakmayı unutmayın. Linki bırakamıyorsanız e, e, açıklama işte bunu nokta noktadan aldım diye verebilirsiniz. Şu an bu bayağı iyi gidiyor çünkü bende Piper var. İşi, işe yaramaz. Yani ne beklerdik ki Piper'dan? Siz de bu şekilde arkadaşlar. Yani istediğiniz botla istediğiniz kadar bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben atlayacağım. Evet gençler. Oo, hayır. Bu bizim yanımıza geldi. Evet arkadaşlar. Siz de bu şekilde map'i yapabilirsiniz. Hatta burada elmas e, şey yapabilirsiniz. Fazla elmas taklidi yapabilirsiniz. Şunları alalım.
Ve öldük. Bu o da benim alevimi öldü. O da aldı. Şimdi o da Bull'u öler. Bull geldi. Şöyle atalım mı? Bull'u da ben öldürürsem. Aynen, Bull'u da öldürdük. Böyle istediğiniz kadar oynayabilirsiniz gençler. Şimdi ödül avı map'ime bakalım. Ödül avı bot. İlk yaptığım map bu. Bu şekilde bir map. Ben gene istediğim karakteri e, yani Daryl, Carl, Brock gibi karakteri alıp o trambolini, hatta kaleme çizeyim ben gene. Trambolini şu küçük yere atlıyorum. Ve sadece maçı izliyorum. Onlar da savaşıyor. Soyguna bakalım. Soygun bot iki. Bu da yaptığım bot savaşı ikinci map. Buraya gene atlıyorsunuz. Onlar kendi kasalarını kırıyor. Şimdi bir de soyguna bakalım. Soygunda ne alınır? Ee, şöyle eğlenceli bir karakter diyeceğim de yani bu neyi eğlenceli? Carl alalım. İkinci aksesuarıyla direkt karşı tarafa geçeceğim. Lütfen gençler bir like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle hemen geçelim. Bir dakika gençler, botları kapatmayı unutmuşum. Şimdi üç bot bir bana karşı olacak. Bir bot karşı takımdan iki bot kapattım. Geçtik. Şimdi benim takımıma Shelly, karşı takıma Poco geldi. Direkt aksesuar basıp karşı takıma geçti. Hemen oraya geçtim. Ve bunlar şimdi savaşacak. Yani siz de bu şekilde yapabilirsiniz tabii ki de. Şuradan şöyle yapalım. Yani gençler bu şekilde. Yani gençler genel olarak video bu şekildeydi. Ee, siz de isterseniz tabii ki de şey yapabilirsiniz. Yani bunları almak istiyorsunuz. Yani bu mapleri e, yapmak yapıyor e, videosunu çekmeyi istiyorsanız lütfen açıklama kısmında işte Hüseyin'den aldım. Hüseyin'in kanal linki ya da işte Black Ninja'dan aldım, Black Ninja'dan yapılışını aldım gibi şeyler yazabilirsiniz. Neyse gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla bu tarzda videolar istiyorsanız like atıp kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.